Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine şöyle bir ürün incelememiz var. Ee, bu ürünü e, A yüz bir'den aldım ben. Daha önceden sizler de görmüşsünüzdür. Ee, ürün tam hatırlamıyorum ama belki bir ay olmuştur A yüz bir'lere geleli. Ee, yine elimde fazlaca ürün olduğu için sırada bekleyen e, bunu almamıştım. Şimdi tekrardan görünce alıp hızlıca bir üç beş dakika neyse videosunu çekmek istedim. Tam fiyatını hatırlamıyorum. altmış yetmiş T L civarında bir şeydi. Ee, zaten şu an ekranın şurasına bir yerine yazarım. Fiyatına tekrar bakınca. Ee, jwin marka. Bu markayı hatırlıyorsunuz. Bu markadan birkaç tane ürün incelemesi, kutu açılışı yapmıştık. En son yanlış hatırlamıyorsam bir tane mikroskop e, bu markadan e, incelemiştik. Ürünümüz e, led aydınlatmalı büyüteç J B sıfır iki modeli. E, şurada kamp ve izcilik, koleksiyon, arşiv, harita ve mimari proje, e, eğitim, araştırma, tasarım, hobi, endüstriyel kontrol diye belirtmiş kullanım alanlarını. E, şurada da ürünün e, küçük olan kısmının kırk x büyütme, büyük olan kısmının üç x büyütme ve üç adet led aydınlatmasının olduğunu belirtmiş. E, aynı zamanda üç adet A A A pil yuvasının olduğunu belirtmiş. E, burada el yardımıyla kapağı, pil kapağını açınız. Eski ve yeni pilleri birlikte kullanmayınız. Alkalin standart şarj edilebilir pillerle birlikte kullanmayınız. Tükenmiş pilleri cihaz içerisinden çıkarınız diye belirtmiş e, bize. Şöyle ürünü çıkartacağım. Şuradan şöyle açmak istiyorum. İçerisinde kutunun başka bir şey bulunmuyor. Kullanım kılavuzu vesaire her şeyi burada. Ee, ürün tanıtımı falan pişman. Burada bir şeyler yazmış ama bunun tamamını zaten okumayacağım. Ee, şurayı okursunuz. Onun haricinde burada işte paket içeriği, bir tane büyüteç demiş. Şu ürün özelliklerini falan göstereyim hızlıca. Zaten okuduk bunları.
İçerisinden pil çıkmaz diye belirtmiş. A A A pil dediği de e, kumanda pili oluyor. Yani küçük pil oluyor. Burada büyüteç bakımından bahsetmiş. İşte yumuşak bir bezle silin vesaire. Bunları okumayacağım. Gereksiz. Kullanma kılavuzu. Galiba bu şey garanti belgesi. Kullanma kılavuzu diyorum. Şunu da kenara alıyorum. Videoyu uzatmayalım. Şöyle şundan çıkarıyorum. Bayağı da ağır bir şey. İçinde pil olmamasına rağmen. Şöyle pil kısmına bir bakacağım. İçerisinde ne var? Şöyle bir tane şey çıktı galiba, bu pilleri vesaire çıkartmak için mi bilmiyorum. İpi çıktı. Ee, ağır kısmı zaten cam. Cam olan kısmı şurası. Ee, diğer e, camda zaten ikinci olan burası. Şöyle bastığınızda e, ışıkları yanıyor. Şu altından üç adet ışığı mevcut. E, şu şekilde tutuyorsunuz. Şu şekilde büyütüyor. E, zaten görebiliyorsunuz. Şöyle bir tane e, yazıları okutturalım. Şu kullanma kılavuzundaki büyük ve küçük yazıları okutturalım. Şöyle görebiliyorsunuz ürünün büyütücü özelliğini. Şuraya geçeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi e, küçük yazılara geçeceğim. Şu şekilde. E, kameramda net anlaşılmıyor. E, ama ben şu an normalden baktığımda e, bayağı da büyütüyor yani. Küçük kısımlara bakacağım. E, küçük kısımları da bayağı bayağı büyütüyor. E, iş görür diye düşünüyorum. E, pil takmayacağım. E, boşa video uzamasın. Pil taktığınızda da buradaki üç led ışık, e, gösterdiğim üç led ışık yanacak ve daha fazla e, sizin görmenizi artıracak bir imkan sağlayacak. E, bunu kendiniz takıp zaten deneyebilirsiniz. Boşa pil takıp da videoyu uzatmaya gerek yok. Böyle hızlıca hemen bir kutu açılışı yapmalık bir ürün olduğu için e, fazla buna zaman ayırmayacağım. Pillerinin yerini gösterdim. Pil çeşidini söyledik. Küçük pillerden üç tane takmanız gerekiyor. Yani kumanda pili, saat pili değil. E, takış yönlerini zaten göstermiş. Yaylı ve diğer kısmının nereye geleceğini göstermiş. Düz kısım yaylı kısma denk geliyor. Uç kısmı da sivri kısmı da buraya denk geliyor. Bu şekilde takmanız gerekiyor. Ee, ürünün pillerini şu şekilde, burada tam oturmuyor ama neyse. Bu şekilde ürünün büyük kısmı üç x büyütüyor. Ee, bu kısmı da kırk x büyütüyor. Şöyle koyuyorum ürünümü. Ee, bu şekilde e, ürünü alıp deneyebilirsiniz. İşinizi görebilir. altmış yetmiş T L bandında satılan bir ürün zaten söylediğim gibi E, daha önceden gelen bir üründü. Şimdi inceleme fırsatımız oldu. Bu şekilde eğer ki e, bu videoyu beğendiyseniz, size faydası olduysa e, beğenirseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. E, videonun sonuna geldik. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.